Ünlü isimlerin imza attığı kapaklarla Yeşilay dergimize prestij kattık. Çocuklara, genç topladık, ulusal ve uluslararası ödüller aldık. Dijital mecralar sayesinde hedef kitlemizle aramızdaki sınırları kaldırdık. Olarak çalışma sistemimizin uluslararası standartlarda olduğunu gösterdik. Evet, fazla insanın hayatına dokunan, hepimizin sağlığı ve geleceği için çalışan uluslararası bir Yeşilay var.
Sayın Bakanım, değerli basın mensupları, hepiniz saygıyla selamlarım. Bugün bizim için çok mutlu bir gün. Çünkü yeni bir dönem başlıyor. Bağımlılıkla alakalı hem ülkemizde hem de dünyada büyük bir dalganın geldiğini, çok korkmamız gereken, endişe etmemiz gereken bir tehdidin büyüdüğünü görüyoruz. Bu noktada her kurumun üzerine düşen, her kişinin üzerine düşen vazifeler var. Ama en etkili çalışma yapacak olan kurumların başında Adalet Bakanlığımız ve Yeşilay Cemiyetimiz geliyor. Bağımlılıkla mücadelede iki tane yöntem var. Bir tanesi arzla mücadele, bir tanesi taleple mücadele. Arzla mücadele konusunda Adalet Bakanlığımız gecesini gündüzüne katıp çalışmalar yapıyor İçişleri Bakanlığımızla beraber. Önlemeyle mücadele konusunda da, taleple mücadele konusunda da bizler elimizden geleni yapıyoruz. Ancak bugün geldiğimiz noktada daha çok çalışmamız, daha etkili yollar üretmemiz gerektiğinde bilincindeyiz. Bu nedenle de Sayın Bakanımızın desteğiyle, önümüzü açmasıyla bir protokol çalışması yaptık ve bu protokol çalışması kapsamında bağımlılıkla mücadele konusunda Adalet Bakanlığımızla beraber düşmana korku verecek, dosta güven verecek yeni bir dönem başlatmış oluyoruz. Bu protokol sayesinde annelerimizin gözyaşları dinsin, evlatlarımız bu bağımlılık pençesinde mücadele vermesin, sıkıntı çekmesin diye bazı tedbirler ortaya koyacağız. Bunların başında başta adliyeler olmak üzere bağımlılık riski altında bulunan, suça karışma ihtimali olan ya da bir şekilde suça bulaşmış, şiddete bulaşmış, bağımlılıkla alakalı sıkıntılı yollara girmiş insanlarımıza, onların ailelerine ulaşmakla alakalı her türlü imkanı değerlendirmiş olacağız. Yapacağımız eğitimlerle, farkındalık çalışmalarıyla, rehabilitasyon danışmanlık destek çalışmalarıyla onlara dokunup o tuzaktan onları kurtarmakla alakalı elimizden gelen gayreti göstermiş olacağız. Yine cezaevlerinde tahliyesine yakın zaman kalmış mahkumlarımızın yedamlarda takip edilmesi, cezaevinden ayrıldıktan sonra bağımlılığa tekrar bulaşmaması, rehabilitasyon sürecinden geçirilmesi ve topluma yeniden kazandırılması alakalı çalışmalar yapacağız.
Bunun yanında Sayın Bakanımızın e, özellikle mahkumların cezaevi içerisinde rehabilitasyon, rehabilitasyon içerisinde olması ve bu bağımlılıktan temelli bir şekilde kurtulup topluma yeniden kazandırılmasıyla alakalı vizyoner projeler var. Biz de Türkiye Yeşilay Cemiyeti olarak o projelerin hepsine elimizden gelen desteği vermiş olacağız. Nihayetinde e, Türkiye Yeşilay Cemiyeti olarak Bağımsızlık Seferberliğini Adalet Bakanlığımızın desteğiyle de yürütmeye devam edeceğiz. Çünkü biliyoruz ki bağımlılık bugün geldiğimiz nokta itibariyle hem ülkemizde hem dünyada sömürgeciliğin bir aracı olarak kullanılıyor. Ülkemizin gençliği bağımlı hale getirilerek yarınlarımız elimizden alınmaya çalışılıyor. Yine e, bu endüstri ciddi anlamda insanımızdan, ülkemizin kaynaklarından e, bir gelir elde etmeye ve çocuklarımızı, gençlerimizi erken yaşta tuzağa düşürmeye çalışıyor. Karşımızda bu kadar organize bir kötülük varken, bu kadar güçlü bir yapı varken hiç şüphesiz bir kurumun, bir yapının tek başına mücadele etmesi yeterli olmaz. Bu bilinçle ben her bir insanımızı, her bir kurumumuzu bağımlılıkla mücadele seferberliğine davet etmek istiyorum. Adalet Bakanlığımızda yaptığımız bu mücadelenin bir parçası ama hiç şüphesiz e, devletimiz arkamızda olduğunu hissediyoruz. Yeşilay olarak gecemizi gündüzümüzü vermeye hazırız ama milletimizin de yanımızda olmasına, milletimizin de bağımsızlık seferberliğimize destek vermesine ihtiyacımız var. Çünkü biz bağımlılık meselesini bağımsızlık meselesi olarak görüyoruz. Bağımsızlığımızın teminatının en önemli ayaklarından bir tanesi çocuklarımızın ve gençlerimizin bağımlılık pençesinden kurtulması. Bu noktada temel şiarımız bağımlı her genç vatan toprağından kaybedilmiş bir karış topraktır. Dolayısıyla nasıl vatan toprağımızı koruyorsak, vatan toprağımız için canımızı vermeye hazırsak, gecemizi gündüzümüzü katarak bütün kalbimizle, gönlümüzle sınırlarımıza vaziyet ediyorsak, aynı şekilde her mahallemizde, her sokağımızda çocuklarımız, gençlerimiz başta olmak üzere insanımızın bağımsızlığı için gecemizi, gecemizi gündüzümüze katacağız ve kutsal bir mücadele olarak bu işi görerek çocuklarımızı, gençlerimizi korumak noktasında üzerimize düşen her şeyi yapacağız. Bu düşünceyle bu protokolü hazırladık. Sayın Bakanımız bugün Yeşilay'ımıza teşrif ettiler. Ben kendilerine insanımız ve insanlık adına minnetimi, teşekkürümü ifade etmek isterim. Çok teşekkür ediyorum.
Yeşilay'ımızın çok kıymetli başkanı, değerli hocamız, kıymetli Yeşilay yöneticilerimiz, değerli bakan yardımcılarımız, kıymetli Adalet Bakanlığı yöneticilerimiz, genel müdürlerimiz, kıymetli Yeşilay gönüllüleri, kıymetli basın mensupları, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Yeşilay'da sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti öncelikle belirtmek istiyorum. Sayın Başkanımız yönetimiyle beraber Adalet Bakanlığımızı ziyaret ettiğinde faaliyetlerinden bahsetmişlerdi. Yeşilay'ın çalışmalarından bahsetmişlerdi. Yeşilay'ımız bir asırdan bu yana özellikle bağımlılıkla mücadeleyle ilgili çok önemli çalışmaları yapan bir gönüllü kuruluşumuz, kamu yararına çalışan bir derneğimiz ve bunu başarıyla bugünlere kadar getirdi. Ve son yıllarda da özellikle bağımlılıkla başta uyuşturucu, alkol ve özellikle teknoloji bağımlılığı, kumar bağımlılığı, tüm bunlarla topyekün bir mücadele içerisinde ve bu anlamda da çok profesyonelce bir çalışma gerçekleştiriyor. Ee, Başkanımız bakanlığımızı ziyaret ettiğinde de bu çalışmaları bizlerle paylaştığında Yeşilay'ın bu anlamda neleri başardığını da görmekten mutlu olduk. Tabii bizler de özellikle Adalet Bakanlığı olarak e, uyuşturucuyla mücadele, bağımlılıkla mücadele ile ilgili olarak e, Bağımlılıkla Mücadele Yüksek Kurulu'nda on bir bakan var. Bunlardan biri de Adalet Bakanlığı. Bu konuda bakanlığımıza düşen görevler var. Strateji belgelerinde, bu konuda yayımlanmış belgelerde e, yer alan hedeflerde bakanlığa düşen görevleri de biz hayata geçirmenin çabası içerisindeyiz. Özellikle cezaevlerimizde neredeyse her üç kişiden birisi uyuşturucu suçlarından ceza alan kişiler ve denetimli serbestlik kapsamında olan kişiler de çoğunlukta. Toplumumuz için önemli bir tehlike. Bu tehlikeyi bertaraf etmek için topyekün mücadele etmek gerekiyor. Burada sadece ailelerin tek başına mücadele etmesi mümkün değil. Devletin bir kurumunun da tek başına mücadele etmesi çok zor. Yeşilay'ın da tek başına mücadele etmesi e, mümkün değil. Dolayısıyla e, koordineli, birlikte bir çalışma gerektiriyor. Ailelerle, bağımlılık mağduru kişilerle birlikte ve devletin ilgili kurumlarıyla topyekün e, multidisipliner bir çalışma gerçekleştirmek gerekiyor. Bu kapsamda da Yeşilay'ımızın e, ilgili bakanlarımız, bakanlıklarımız ve kurumlarımızla önemli protokolleri oldu bugüne kadar. Şimdi bir eksikliği gideriyoruz burada. Adalet Bakanlığı'yla yapılan protokol de çok önemli. Çünkü uyuşturucu e, suçlarının bir yaptırıma tabi tutulması, cezalandırılması bu suçu önlemede ya da bağımlılığı ortadan kaldırmada yeterli olmadığını hep beraber görüyoruz. Özellikle son yıllarda uyuşturucu suçlarına yönelik cezalar artırıldı. otuz yıla varan cezalar var. Hatta artırım sebebiyle beraber baktığınız zaman iki yıldan başlayarak kırk yıla kadar ceza veriyoruz. Kullanana ayrı ceza, imal edene, ihraç edene, satana farklı farklı cezalar. Bunlar okul çevresinde ya da çocuklara yönelik bir satış söz konusu olduğunda daha da yüksek cezalar. Bunları ceza kanunumuzda düzenleyerek hayata geçirmiştik. Tabii infaz sisteminde de diğer suçlarda koşullu salıverme bir bölü ikidir. Ama uyuşturucu suçlarında özellikle bu konudaki hassasiyet nedeniyle dörtte üçtür infazı. Hem infazda hem ceza mevzuatımızda bu derece ağır yaptırımlar olmasına rağmen hem dünyada hem ülkemizde uyuşturucu suçları özellikle giderek artmaya ve toplumu, insan sağlığını, geleceğimizi tehdit etmeye devam ediyor. Dolayısıyla geleceğimizin zehirlenmemesi lazım. Gençliğimizin kaybolmaması lazım. Bu anlamda topyekün büyük bir mücadele içerisinde olmalıyız. Sayın Cumhurbaşkanımız da bu konuda çok hassas. Yeşilay'ımıza özellikle bu konuda verdiği destekler ortada. Yine kurumlarımıza hemen hemen birçok kabine toplantımızda bu konu gündeme geliyor. Çocuklarımızı, gençlerimizi özellikle bu tür zararlı alışkanlıklardan korumak için yapacağımız çalışmaları sürekli değerlendiriyoruz. Adalet Bakanlığı olarak tabii ki bize, bizim görev alanımıza düşen kısmı uyuşturucu kullanan ya da bunun ticaretini yapan kişiler tespit edildiğinde, ihbar edildiğinde bunun soruşturmasını yapmak, bunun soruşturmasını etkin bir şekilde gerçekleştirdikten sonra da yargılama sürecinde hak ettiği bir ceza varsa bunun ceza infaz sistemi içerisinde e, cezasının çekmesine yönelik bir sürecin başlaması söz konusu. Tabii bu ceza çekme sürecinin tedaviye yönelik, rehabilitasyona yönelik olmadığı müddetçe e, bu suçları önlemek, cezaevinde cezası bittikten sonra, infazı tamamlandıktan sonra topluma karıştığında yeniden aynı suçu işliyorsa o ıslah amacı, ceza adaletinin infazdaki ıslah amacının gerçekleşmemiş olduğunu görüyoruz. O nedenle hem denetimli serbestlik süresi içerisinde cezaevine girmeden önce E, o yükümlüyle ilgili yapılabilecekler var. Onların tedavisine yönelik, onların bir daha o suçu işlememesi, kullanıcı olmamasına yönelik alınacak tedbirler var. Cezaevine girdikten sonra da cezaevi süresi içerisinde onu o uyuşturucudan uzaklaştıracak tedbirleri almak önemli. Bu konuda da özellikle denetimli serbestlik kapsamında olan kişilerle ilgili olarak Yeşilay'la işbirliğimiz var. Onlardan büyük destek görüyoruz. Özellikle ilk kez uyuşturucu kullanan ama ikinci kez kullanırsa hapse girecek. Dolayısıyla onların hapse girmemesini önlemeye yönelik, onları uyuşturucudan uzaklaştırmaya yönelik çalışmalarımız var. Bunu devletimizin ilgili müdürlükleriyle, Aile, Gençlik Spor ve Sağlık Bakanlığımızla yaptığımız çalışmalar ve diğer yandan Yeşilay'ın da destekleriyle özellikle denetimli serbestlik kapsamındaki yükümlülerin bir daha o suçu işlememesiyle ilgili tedbirlerimizi devam ettiriyoruz. Tabii ki cezaevine girildiği andan itibaren de cezaevinde de onların tedavisine, iyileştirilmesine yönelik çalışmalar e, Bağımlılıkla Yüksek Kurulu'nun strateji belgelerinde hedef olarak konulmuştu. O da buna yönelik cezaevlerinin oluşturulması. Bu konuda da pilot uygulamaya başladık. Şu anda Adana'da ilk uygulamaya başladık. doksan sekiz e, hükümlü şu anda Adana'da sadece uyuşturucu suçlarının, suçlularının e, barındırıldığı cezaevi olarak faaliyetine başladı. Orada uzmanlar eşliğinde onların tedavilerine yönelik çalışmalar yapılıyor. Aynı zamanda Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevinde de aynı çalışmayı yapıyoruz. Sadece uyuşturucu suçlularına hasrettiğimiz cezaevleri bunlar ve onların orada tedavileri de yapılmaya devam edecek. Üçüncüyü de Bolu'da planlıyoruz. Bunlar pilot uygulamalarımız. Bunlar bütün ülke geneline önümüzdeki beş yıllık bir plan dahilinde yüz altı cezaevi planladık. yüz altı cezaevinde bunları peyderpey hızlı bir şekilde cezaevlerimizin bir kısmını sadece uyuşturucu suçlarına hasrederek burada uzmanlar eşliğinde gerek Sağlık Bakanlığımızdan gerek Aile Bakanlığımızdan ve en önemlisi de sivil toplum kuruluşu ve kamuya yararlı dernek statüsünde Yeşilay'ımızın uzmanlarından yararlanarak bu cezaevlerimizde uyuşturucu suçlularının rehabilitasyonuna yönelik çalışmaları sürdüreceğiz. Bu konuya önem veriyoruz. Özellikle Çocuklarımızı, geleceğimizi, gençlerimizi tehdit eden, geleceğimizi karartan, zehirleyen bu illetten ülkemizi kurtarmanın gayreti içerisindeyiz. Bu kapsamda bugün Yeşilay'dayız. Hem bir iade ziyaret olmuş oldu hem de bunu sadece bir ziyaret değil, bunu icraata dönüştüren bir e, noktaya da taşıyalım dedik. Bir protokol yapalım, birlikte yapacaklarımızı kararlaştıralım ve çok güzel bir şekilde arkadaşlar hazırladılar ve o protokol çerçevesi içerisinde sadece protokolde kalmayacak, başlattığımız protokol yapmadan önce başlattığımız çalışmaları daha da derinleştirerek, artırarak, çalışmalarımızı sürdürerek inşallah geleceğimize yönelik çok güzel bir çalışmaya da imza atmış olacağız. Ben tekrar Yeşilay Başkanımıza huzurlarınızda yöneticileriyle beraber çok çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen arkadaşlarımıza, bakanlık yetkili arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Ee, ülkemiz için faydalı olmasını, milletimiz için faydalı olmasını diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz efendim. Ağzınıza sağlık.
Evet.
Şu taraf kırmızı.
Şu taraf değil mi? Bu protokolün uygulanmasında doğacak uyuşmazlıklarda yetki. Efendim? Mahkemeye düşmüyoruz. Genel Müdürlük ve Yeşilay karşılıklı görüşerek çözecekler. Zaten böyle bir uyuşmazlık düşünülemez zaten. Biz hukukçular genelde hemen en son cümleye bakarız. Yani uyuşmazlık çıkınca ne olacak diye.
Dediğiniz gibi Allah'ın izniyle bir uyuşmazlığımız olmaz efendim. Derdimiz tek.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Evet. Teşekkür ediyoruz.
Efendim çok teşekkür ederiz. Müsaadeniz olursa yönetimdeki arkadaşlarımızla bir resim çektirsek.
Tabii çektirelim.
Recep, Recep Bey, Tayyip Bey, buyurun.
Biraz daha büyütmüş oldum.
Teşekkür ederiz. Saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Yeşilay Genel Merkezi'nde Yeşilay'la Adalet Bakanlığı arasında bir protokole imza attık. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Uyuşturucuyla ve bağımlılıkla mücadele konusunda e, çok önemli bir e, çalışmayı uzun süredir Yeşilay'la beraber gerçekleştirmeye devam ediyorduk bakanlık olarak. E, tabii bugün de e, imzaladığımız protokolle bundan sonraki yapacağımız çalışmaları da e, bir disipline etmek ve daha kararlı bir mücadele noktasındaki e, çalışmamızı bugün e, imzalamış olduk. E, uyuşturucuyla mücadele ve bağımlılıkla, bağımlılığın her türüyle mücadele çok önemli. Özellikle e, kumar alışkanlığı, kumar bağımlılığı, alkol bağımlılığı, uyuşturucu bağımlılığı geleceğimizi, gençlerimizi tehdit eden e, önemli bir tehlike. O nedenle bu tehlikeyi bertaraf etmek için de topyekün bir çalışma gerekiyor. Sadece kamu kurumları değil, sivil toplum kuruluşlarıyla beraber, ailelerle beraber bu mücadeleyi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Özellikle Adalet Bakanlığı'na düşen boyutları var. Her bakanlığımızın kendi alanında gerçekleştirmiş olduğu çalışmalar var. Sağlık Bakanlığı, Aile Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı e, ve Gençlik ve Spor Bakanlığı. E, her bakanlığımızın özellikle uyuşturucu konusunda diğer bağımlılık türleriyle ilgili yaptığı ayrı ayrı çalışmalar var. Bizim de e, tabii bağımlılıkla mücadele yüksek kurulu çerçevesi içerisinde on bir bakanlıktan birisi de Adalet Bakanlığı. Bu konuda özellikle cezaevlerimizde her üç kişiden birisi maalesef uyuşturucu suçlularından. Uyuşturucuya verilen ceza ülkemizde çok ağır. Son zamanlarda daha da artırdık bu cezaları. iki yıldan kırk yıla varan cezalar e, söz konusu. Denetimli serbestlik kapsamında olan yükümlüler var. Yine cezaevlerinde barındırılan kişilerin rehabilitasyonu çalışmaları söz konusu. Tabii burada özellikle önleyici tedbirler önemli. Önleyici tedbirlerle ilgili olarak ilgili bakanlıklarımız ve Yeşilay'ımız çok güzel çalışmalar gerçekleştirmeye çalışıyor. Tabii dünyada da büyük bir sorun, ülkemizde de e, özellikle e, hem önleyici tedbirler hem de e, caydırıcılığa yönelik bir takım çalışmalar yapılması lazım. Ceza adaleti sistemimiz içerisinde e, caydırıcılığa yönelik cezaların artırılması e, ve e, infaz süreci içerisinde e, bu suçluların ceza infazı bittikten sonra cezaevinden çıktığı Tahliye olduğu zaman topluma karıştığında bir daha bu bağımlılığı gerçekleştirmemesi, uyuşturucu kullanmaması, kumar oynamaması gerekiyor. Ama bu anlamda yapılabilecek çalışmaları e, uzun süredir hükümetimiz değerlendirdi. Geçen yıllarda yedinci yargı paketiyle bazı yasal düzenlemeler yapılmıştı. Bu yasal düzenlemeler içerisinde sadece uyuşturucu suçlularına yönelik, onların iyileştirilmesi, rehabilitasyonuna yönelik cezaevleri açılması ile ilgili bir yasal düzenleme yapılmıştı. Bu düzenleme çerçevesi içerisinde Adalet Bakanlığımız pilot uygulamalara başladı. Ee, ilk önce Adana'da e, bir uygulamaya başladık. Adana'da sadece uyuşturucuların, uyuşturucu suçlularının kaldığı ve onların rehabilite edildiği, iyileştirilmesine yönelik uzmanların orada görev aldığı bir cezaevi faaliyete başladı. Şu anda doksan sekize yakın hükümlü orada barındırılıyor. İkinci olarak da Bakırköy Kadın Kapalı Cezaevinde ikinci uygulamayı başlattık. Şimdi Bolu'da bir hazırlığımız var. Önümüzdeki beş yıl içerisinde e, ülke genelinde yüz altı cezaevini sadece uyuşturucu suçlularının tedavi edildiği, hem cezalarını çekerken hem de onların tedavilerine yönelik, iyileştirilmesine yönelik e, çalışmaların yapılacağı onlara mahsus cezaevlerini yaygınlaştırmamız gerekiyor. Bu kapsamda tabii hem o cezaevlerindeki iyileştirme, rehabilitasyon kapsamında uzman ihtiyacı olacak, hem de denetimli serbestlik kapsamında dışarıda olan e, yükümlülerin de yine e, bir daha o suçu işlememeleriyle ilgili olarak da onların tedavilerine, e, onların desteklenmesine yönelik e, çalışmalar. Burada tabii Yeşilay'la birlikte çalışacağız. Yeşilay'ımız hem dışarıdaki yükümlülerle ilgili hem de cezaevlerindeki hükümlülerle ilgili olarak e, bizlere destek olacak. Bu anlamda güzel bir protokole imza attık. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. İnşallah ülkemizi bu illetten, geleceğimizi karartan bu kötü alışkanlıklardan kurtarmamız lazım. Bu konuda da hem önleyici hem de caydırıcı çalışmaları bakanlık olarak Yeşilay'la beraber sürdürmenin kararlılığı içerisindeyiz. Teşekkür ediyorum.